Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Aragaz başladı. Bugün cuma, rahatız. Her türlü bitecek bir gün efendim. Önce cumanız mübarek olsun. Sonra tekrar Ramazan'ın ikinci gününü idrak ediyoruz. Yine söyleyelim, Ramazanınız mübarek olsun. Efendim aziz ve mübarek bir gün. Pascal yavrum öp sen elimi. Öp yavrum, ben senin...
Para vereceğim mi?
Yavrum kim alıştırdı seni buna ya? Yavrum her el öpüşte para yok ya.
Ama Kadir, racon böyle. El öpeceksin, para alacaksın.
Yavrum böyle bir racon olsa memlekette cıvır adam kalmazdı. Bayramlar hariç el öpünce para yok yavrum.
Para yoksa öpme de yok. Hadi bakayım. Kusura bakma.
Yavrum el öpmekle dudak aşınmaz derler. Büyüklerimizin lafı var. Hayır dua alacaksın. Kiminin parası kiminin duası demişler ya.
Ya Kadir, ben senin duanı istemiyorum. Paranı istiyorum.
Yoksa sen beni param için mi seviyorsun Pascal?
Evet Kadir, itiraf ediyorum.
Alçak Pascal. Hain Pascal. Duygularımla oynuyorum Pascal.
Ben bir halt bırakınım. Kusura bakma Kadir. Kart kırmak benim sanatım.
Ya aramızdaki bu şahsi meseleyi bir kenara bırakalım. Vatandaşın duygusuyla ilgilenelim. Bro bu ne ya? Ha?
Bugün severim abi. Vatandaşı severim.
Evet abi, şefkat gösterin vatandaşa. En çok buna ihtiyacı var vatandaşın. Şefkate.
Ya canım ya. Yazık be.
Bu mu abi şefkat? Bu mu yani şefkat göstermek?
Ben de Şevket'im bu kadar abi.
Yavrum Şevket değil çocuğum, şefkat, şefkat.
Şevket ne?
O isim Şevket, erkek ismi. Bugün vatandaşa bir ekstramız var mı Pascal efendim?
Yok be abi. Ne olacak ya?
Yani tamam da biraz rutinin dışına çıksak artık yani.
Hep aynı.
Siyaset mi konuşsak?
Yapma. Yakarsın bizim ya.
Aslında biz öteki programlardan daha çok siyaset konuşuyoruz ama altta, alt metinde anlayan anlıyor. Aman diyeyim.
O da iyi. Yorgan altı. Belli çam.
Neyi?
Mevzuyu.
Hangi mevzuyu?
Siyaset falan.
Yorgan ne alaka?
Mesela dedim be.
Abi mevzuyu alıp Arap saçına çevirmekte yemin ediyorum üstüne yok ya. Neyse karar verdim. Bugün Türkiye siyasetini konuşalım ya. Koalisyon mevzularına girelim. Aragaz tarihinde ilk ve son defa Türkiye siyaseti ya. Ona göre dinlesin millet. Pascal yapıştır Twitter adresimizi.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize yazın, bize sorun efendim. Övün, yerin, ileri geri konuşun. Anneyi babayı karıştırmayın ama lütfen.
Evet.
Derdinizi açın. Her türlü tweet bize uyar yani. Öyle mi Pascal?
Evet abi. Kullanın bizi.
Kesinlikle kullanın efendim. Peki başlayalım artık yavaş yavaş.
Evet abi.
Efendim şöyle söyleyelim. İşiniz gücünüz rast gitsin. Tabancanızdan ses gitsin. Hayırlı işler, bol gülüşler olsun efendim. Dolayısıyla deyip noktayı koyup değil mi?
Hı, doğru.
Hadi bak. Sen Twitter adresimizi verdin miydin? O zaman tamam başlayalım abi.
Verdim abi.
Aragaz.
Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Pascal, bir şey soracağım.
Yes sir. Sor dayı.
Bizim bu çaldığımız şarkıların listesini kim yapıyor hacı?
Ne bileyim ben. Bilgisayar yapıyor.
Niye biliyor musun?
Ne sordun?
Playlist'ten şikayet edenler var ya. Hep aynı şarkılar diyorlar. Tabii burası bir hit müzik radyosu. Hit dediğinde o kadar bol olan bir şey değil. Mesela atıyorum isteriz Neşet Ertaş'tan da bir şey çalalım. Orhan Gencebay'dan. Ne bileyim ondan sonra Mazhar Fuat Özkan'dan falan. Ama buranın formatı ayrı. Senin Sarı Tutku evlenmiş bu arada. Pascal, durup dururken aklıma geldi.
Nasıl? Ne zaman? Kimle?
Bilmiyorum hani geçen de sorduk ya bu Sarı Tutku ne yapıyordu diye. Sahneyi bırakmış, evlenmiş, evinin kadını olmuş.
Vay. Sarı tutkuya bak. Bacı olmuş.
Ya bu da acı oldu be Pascal. Daha gidemedik, göremediydik ya. Fakat Sarı Tutku'nun yerine efendim Pascal'ı hazırlamayı düşündüm ben. <laughs> Sarı Tutku'dan doğan boşluğu karabela olarak <laughs> Pascal'la doldurmaya çalışacağız sahnelerde.
Kadir.
Ha.
Beni bir düşünsene. Ankara'da, pavyonda fiti fiti oynuyorum.
Ha, vallahi ya. Bütün Ankara boşalır Pascal. Başkent hayalet kente döner söyleyeyim ha. Neyse Mavra'yı bırakalım, dinleyici sorusu var Pascal.
Gönder gelsin dayı.
Önce bize soru sormak isteyen nereyi kullanıyor, hangi adres?
Pascal Askizgi Kadir.
Kombonu ver yavrum.
Askizgi, Askizgi, Askizgi.
Evet, Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Aynı zamanda Instagram adresin var senin.
P numara 21.
Benimki de Kadir Çöpdemir efendim.
Çöp demir.
Bu arada efendim Aragaz'ı daha başka zamanlarda da, yani bu canlı yayın dışında başka zamanlarda da takip etmek isterseniz 7/24 buradaki skeçlerimiz, radyo tiyatrolarımız, onlarımız bunlarımız youtube.com'da youtube.com/aragazshow veya aragazshow youtube.com/karnaval'dan ulaşabiliyorsunuz. Aman diyeyim, oralardan da takibatımızı yapalım. Şimdi efendim Melike diyor ki erkek arkadaşımın gözü başı oynuyor. Ben onu sıktıkça daha fazla oynamaya başladı. Ben bu adamla baş edebilir miyim? Nasıl baş ederim?
Sağ gitsin bacım ya.
Sıkma diyorsun yani.
Tabii ya. Belli iki zampik.
Tabii peki. Saldı diyelim senin dediğin gibi. Ya geri dönmezse?
Kendi kaybeder.
Pascal, müsaadenle ben de kendi görüşümü araya saplayayım.
Heh. Rica ederim. Buyurun, buyurun, buyurun.
Bak erkeği fazla sıkmak, üstüne düşmek iyi değil, okey. Bak bunu not alın, tamam. Ama size hayata ve ilişkilere dair çok önemli bir tüyo vereceğim.
Yapıştır bana.
Vereceğim. Akıllı kadın erkeği serbest bırakır.
Dedi mi geldin?
Ama o akıllı kadından daha akıllı olan kadın erkeği serbest olduğuna inandırıp parmağında oynatır.
Vay Kadir. Bu iyiymiş be.
Tabii erkek beyni rasyonel değil abi. Yani adamı dört duvar arasında hapsedip dünyanın en serbest, en özgür adamı zannetmesini sağlayabilirsin.
Nasıl olacak bu?
Yavrum erkek levrek balığı gibi Pascal.
O ne demek ya?
Ya levrek oltaya takıldığı zaman nasıl çekiyorsun?
Nasıl çekiyorsun?
Az sarıyorsun, sonra salıyorsun. Balık kurtuldum zannediyor. Kaçarken bir daha sarıyorsun. Hop bir daha bırakıyorsun. O zannediyor ki ben kafama göre yüzüyorum. Oysa sen onu ufak ufak kıyıya çekiyorsun o an. Erkek de böyle. Bırak yüzdüğünü sansın. Sen ufak ufak yora yora kıyıya çek onu. Bak mesela bizim Pascal levrekten çok sazan ya da lapin balığı gibidir.
Nasıl?
Hop diye yeme gelir hemen. Anında çek al. Hiç direnmez. Hemen al ye at.
Ama Kadir ben hemen salarım.
Ben malımı bilmem mi abi? Melike'nin sorusuna dönüyorum ben. Yani erkek arkadaşının gözü başı oynuyorsa mesela şunu yapacağım. Onu güzel bir kıza bakarken yakaladım. Harbiden güzel kızmış. Ben de erkek olsam bakardım diyeceğim.
Hadi be.
Tabii gör o zaman sen elemanı. Yok hayatım bakmıyordum diye kıvıracak falan. Sen kalenderliğe vuracaksın. Ya bak bak ne olacak güzel kızmış. Ben bak onun yanındaki de fena değil falan diyeceğim. Bak bak sen.
Ne diyorsun ya?
Yahu sen elemanın beyni Amerikan salatası gibi olacak diyorum. Karışacak diyorum ya. Ne diyor bu diyecek ya. O ara vuracaksın ensesine. Efendim?
Bay Kadir be. Çalıştırdın ya. Sırf kadınlara.
Misyonum bu Pascal.
Yürü.
Tabii abi.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Yanındaki kim?
Büyük başkan sen Thunderbolt.
Evet Büyük Başkan sen Thunderbolt stüdyomuzu şereflendirdi efendim. Hoş geldin Sayın Başkan.
Hoş bulduk ha. Sinirliyim bak.
Ya yine neye kızdın sen? Bastı bacak yine neye kızdın sen?
Ya Ronaldinho'ya kızdım ben ya.
Başkanım ona niye kızdın?
Ya ben buna dedim ki bak dedim. Sen gel seni ben bizim takıma alacağım dedim. Uçak bileti aldım ben buna.
Business mi aldınız?
Yok ekonomi aldım ama güvenlik kapısından yani koltukları geniş olanlardan dedim. Özürlü arkadaş koltuğu geniş ver dedim. Yani ilk yardım sertifikası var deyince geniş olanları veriyorlar. Ondan söyledim. Geniş yani koltuklar.
Ya başkanım adam star. Ekonomi gider mi ya?
Niye yani o 8 aylık mı yani? Ben business'la gitmiyorum da koskoca başkan. Zaten uçağa beni forkliftle alıyorlar yani.
Ya başkan siz niye forkliftle uçağa biniyorsun ki? Ha? Yani herkes gibi merdivenle bin.
Bak merdiven deme bana. Bak bak bana merdiven deme bak.
Özür dilerim başkan, özür dilerim. Yani ben aslında sizin hoşunuza gidecek bir haber vereyim o zaman. Bilimsel araştırmalara göre dünyada asansörlerdeki kazalardan dolayı dünyada her yıl 27 kişi ölürken merdiven kazalarından 1600 kişi ölüyormuştu, biliyor musun başkan?
Bak ben boşuna merdivene çıkmayın demiyorum. Bak o araştırmayı kim yapmışsa. Ha, bak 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 görüyorsun değil mi? Ha, ben boşuna merdivene çıkmayın demiyorum yani. O araştırmayı kim yapmışsa çağır onları. Aferin bak.
Hepsini stada sokacağım yani. Merdiven öldürür kardeşim. Öyle hatta yazalım da bir pankart yazalım bak. Bunu da unutmayalım. Merdiven öldürür. Ha.
Büyük Başkan Sen Thunderbolt'la birlikteyiz efendim. Peki Büyük Başkan, size pek çok soru geliyor. Mesela hangi takımı tutuyorsunuz?
Valla ben aslında Galatasaraylıyım.
Hadi canım.
Evet tabii yani beğenemedim mi?
Sen kaybedersin. Sen de var ya. Beşiktaşların tipi var.
Niye abi? Çok küfür ediyor diye mi?
Ne alaka?
Küfürden dolayı en çok saha kapanan takım Beşiktaş'mış ya.
Ya Kadir, bu federasyon var ya, bize taktı ya. Yok böyle bir şey ya.
Ya en son hatırladım, sizin bir taraftar sahaya daldıydı da kendi futbolcunuza gider yaptıydı. Hatta geçen hafta Dembaba'nın tatil fotoğrafının altında neler yazmışlar. Siz sefa sürün biz cefa çek. Ya adam tatile gitmesin mi kardeşim bu Demba?
Gitmesin. Otursun idman yapsın.
Ha, sen şampiyon olmadığında tatile gitmedin değil mi?
Gitti. Ama çalıştı. Değil mi başkanım? O da bir çalışma.
Büyük Başkan, peki sizce henüz erken ama seneye şampiyon kim olur? Yani tecrübeniz size ne söylüyor?
Valla seneye kesin ben şampiyon olacağım yani.
Ben derken başkanım?
Yani ben tek başıma şampiyon olurum yani. Kendi kendimi transfer ettim. Ha, bonservisim de bedavaya geldi bak.
Vay be Büyük Başkan, en sonunda noktaya da bu noktaya geldik öyle mi?
Seneye var ya açık ara şampiyonum ben. Yani yeni hocaya da söyledim. Telefonla açık tut dedim. Şimdi İsmail açmıyordu bazen maç sırasında. Şimdi gece arada bir arıyorum mesela, kontrol ediyorum bunu açıyor mu diye.
Açıyor mu?
Açıyor. Efendi çocuk. Zaten stada sokacağım onu yani.
Başkanım adam zaten teknik direktör, stada nasıl sokmayacaksın ki ya?
Ona söyledim ben. Şimdi başta dedim ki bak Kadir, ben buna söyledim dedim. Benim prensiplerim var dedim. Stada bir kere merdivenlerden girmek yok dedim bak.
Başkanım sizin takım nasıl gireceğiz stada?
Şimdi hep beraber biz duvardan atlayıp gireceğiz. Seneye böyle merdiven falan yok yani.
Seyirciyi nasıl stada alacaksınız peki?
Şimdi ben tünel kazdırdım. Ha. Taraftar da tünelden geçecek. Yani bitiriyor merdiven olayını. Şimdi tünele gitmek istemeyen mesela bu tarafa. Şeyin hemen arkasına yola doğru olan türbüne de trombolin koydurdum ben. Ha, zıplayıp girsinler mesela, o da bir değişiklik olur. Pat diye düşerler tribüne. Ama merdivene çıkanı oyarım bak. Şimdiden söylüyorum yani.
Kadir ne diyor bu ya?
Ya yürü bir şey girelim, şarkı, reklam bir şey kontrolden çıktı bu ya. Yine kontrolden çıktı.
Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Pascal, siyasete giriyor muyuz abi?
Hı. Abi girmesek ya.
Gireceğiz abi. Madem öyle işte böyle. Yanımızda tecrübeli bir bilim adamı Dilber Kortaylı hocamız var. Dilber hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk da yani sen cahilliğine bakmadan niye siyasi mevzulara giriyorsun?
Evet hocam. Ben de öyle dedim.
Sen niye bugün çok hoşsun? Kara mamba yılanı seni.
Teşekkürler hocam. Adamsın.
Enchanté mon cher.
Hocam ayıp oluyor ama dikkat ediyorum kaç gündür Pascal'la aleyhime koalisyon yapıyorsunuz ama.
Bir kere koalisyon dediğin şey pazarlıklı olur. Yani öyle ben geldim merhaba diye koalisyon olmaz. Yani ben Pascal'la pazarlık etmiş miyim yani?
Hayır hocam, yok öyle bir şey ya.
Ha ben herkesle görüşürüm, o ayrı bir şey yani. Ama koalisyon yapacaksam biraz meşrebin meşrebine uyacak yani. Pascal'la elektriğimiz tutuyor bir kere her şeyden önce.
Hocam koalisyonda elektriğin tutması önemli midir?
Çok önemlidir. Yani şöyle düşün, gerçi cahilsin düşün dedim, kusura bakma, senin için zor bir eylem ama bir dene istersen.
Tövbe yarabbim sen sabır ver ya.
Hocam sen anlat. Ben dinliyorum.
Dinlemen beni o kadar heyecanlandırıyor ki bak şimdi kıl diplerimden ter boşandı. Boncuk boncuk, görüyor musun?
Hocam devam etsek koalisyonda elektrik tutması önemli diyordunuz.
Tabi düşün, sen mesela bir kettle'sın, yani 110 volt cereyanla çalışıyorsun. Sana sanayi ceryanı versek ne olur?
Yanar hocam. Cüzdür.
Bak nasıl zehir gibi bildi. Kafa var çünkü monşante canım benim.
Enchanté hocam. Merci à vous.
Yapma ama Fransızcaya girme lütfen. Bonbon.
Hocam koalisyon dönemlerinde Türkiye hep çok geri gitti. Ekonomi mantarlıyor. Bu bir koalisyon kurulursa siz nasıl görüyorsunuz? Eskisi gibi mi olur yoksa daha başarılı bir dönem mi olur? Ne olur yani?
Koalisyona bağlı yani şimdi mesela Machiavelli der ki.
Okey hocam?
Machiavelli mi? Ananın yani siyaset bilimcisi. Bak cahillik yaptın, hemen soğudum senden, görüyor musun? Terim bile soğudu.
Özür dilerim hocam.
Machiavelli der ki mücadele zamanında tarafsız kalanlar mücadele bitip barış sağlanınca herkes tarafından düşman olarak görülürler.
Yani ne demek hocam?
Bir koalisyon tesisinde başarılı olunursa koalisyona yanaşmayan avucunu yalar demek.
Ya koalisyon olmazsa?
O zaman yine mantarlarlar çünkü istikrarsızlığın suçu üstlerine kalır haliyle. Yani Machiavelli der ki tarafsız olmak kaybetmektir. Anlatabiliyor muyum?
Sen ille de koalisyon mu olsun diyorsun hocam yani?
Al işte yine kara cehalet. Ben ille de koalisyon demiyorum.
Ne diyorsun be hocam? Anlamadım ki bir şey.
Ben diyorum ki yani ay ne diyeceğimi ben de şaşırdım vallahi billahi. Yani ne desem birileri gıcık olacak. Oysa ben insanlar beni sevsin istiyorum. Yani niye soktunuz lan siz beni siyasete?
Hocam biz sokmadık, sen balıklama atladın ya. Kafayı nal gibi yaptın bıraktın hocam yeminle ya. Bir daha da bu programda siyasete girmeyelim hacı ya.
Ha yani ben konuşmadan önce kafanız pırıl pırıldı yani.
Resmen başım ağrıdı lan.
Evet abi.
Düşünmeye alışık değil ya senin beynin yani, acır ilk başta. Fazla düşünme, önce azar azar düşün sonra arttırırsın. <laughs>
Aragaz.
Aragaz Production iftiharla sunar. Dünya sinemalarından önce Aragaz Radyo Tiyatrosu'nda 300 Çorumlu. 300 Spartalı'dan sonra dünya gerçek kahramanları tanıyacak. 300 Çorumlu. Başrollerde Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma.
Tarih onlar kadar büyük kahramanları hiç görmedi. İsimleri binlerce yıl önce yok oldu ve silindi. Onların namını haybeci Spartalılar yürüttüler. Oysa 300 Spartalı'dan önce onlar vardı. 300 Çorumlu. Bu o 300 kahraman göbelin hikayesidir. 300 Çorumlu savaşmadıkları zaman günlük rutin işlerini yapıyorlardı. Görseniz onlara kahraman demezdiniz. Hiç belli etmezlerdi.
Ne örüyorsun Seri?
Nöre kaba göbe, leblebi kavuruyor.
Yeni komutan gelmiş. Bizi çağırıyor diyorlar.
Heri duydunuz mu la? Koşun la badalların başına. Ellam. Savaş elbiselerini kuşanan 300 Çorumlu kışlada çakı gibi hazır yeni komutanlarını beklemektedir. Ellam kimmiş bu yeni komutan? Leblebimin mi?
Bilmiyorum. Böyle. Gelihidi.
Merzuvanlardan iniyor la.
Yanındaki göbeldeki.
Emir eli Ellam, anlamadın mı? Dikkat!
300 Çorumlu ne örüyorsunuz gadasına aldıklarım, ağzına kestiklerim.
Heyri. Bu kumanda var ya. Kayserilimiş.
İşte lan kara göbel gel bakayım. Koparak gel, kop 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 kop.
Ella ne diyor bu?
Kara çocuk koşarak yanıma gel diyor kendisi.
Koş tertibim, koş koş.
Pascal Nouma, Çorum İskilip. Emret komutanım.
Esah duruşunu görüyün.
Esas duruşunu göster asker.
Komutanından düzgün konuş, ağzına kestiğim. Dinel bakayım, dik dinel karşımda.
Komutanla doğru konuş senin. Dik dur karşımda.
Aferin, ağzın çemenini yediğim. La oğlum bale biyo buraya. Epeyce orantasınız siz Çorumlu ben Kayserili. Güzel güzel anlaşıcık, tamam mı? Toprakçılık yapanın, cırtavukluk edeni biyo iflah etmem yani.
300 Çorumlu. Beni iyi dinleyin. Epeyce kalabalıksınız. Siz Çorumlusunuz, ben Kayseri. Güzel güzel anlaşalım. Laubalilikten hiç hoşlanmam demek istiyor kendisi.
Lan kara göbek, koş yerine bakayım.
Ne diyor Ella?
Sana diyor, yerine geç diyor.
Tertibim. Ne diyor bu?
Anlamadım ki Ellam. 300 Çorumlu başlarına bir Kayserili komutan getirilmesine gıcık olmuşlardır.
Memlekette Çorumlu kalmadı mı? Allah'ım Kayserili'yi diktiler başımıza ya.
Ben var ya bu komutanı cindaklarım.
Akıllı ol Allah'ım. İleblebi var mı?
Sürüsüyle.
Ver de yekla ver ver ver.
Aragaz.
300 Çorumlu'nun başında Kayserili komutan geçince arada çok ciddi bir iletişim kopukluğu olur.
La Çorum'un göbelleri bir bakın buraya. Ben size potu pot atmayı öğreteceğim.
Potu pot ne ya? Sen biliyor musun tertibim?
Bilmiyorum elam.
300 Çorumlu. Bugün size bomba atmayı öğreteceğim.
Ha potu pot bomba demeymiş her. Kaybetmezsek bulduk devrem.
Eyvallah kardeş.
Bak şimdi potu pot böyle tutacaksın.
Bombayı böyle tutacaksınız.
Tutturamağını çekeceksin.
Pimini çekeceksiniz.
Düşmüne fırlatacaksın.
Düşmanı atacaksınız.
Atarıkım da göbürü ve düşmün al sana potu pot diye bağıracak.
Bombayı atarken kahrol düşman, al sana bomba diye bağıracaksınız.
Hiç kıllı döş koparak gel yanıma.
Hiç göğsü kıllı olan hızlı olarak yanıma gel.
Sana diyor elam.
Kadir Çöpdemir Çorum emret Allah'ım.
Al bu potu potu anlattığım gibi düşmüne sıpıtıver.
Al bu bombayı, tarif ettiğim gibi düşmana at.
Tertibim demedi demez tuttuk ha.
Dur dedim elam.
Geberi ve düşmün alsan put pot.
Kadını alırım treve treve.
Tebrik ederim. Bravo, bravo.
Karabela sen gel hele koparak gel. Kop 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 bakayım.
Emret komutanım.
At bakayım potu potu nasıl atacaksın?
Bombayı alıyor.
Evet.
Tutturameni çıkıyorum.
Preve.
Sonrası neydi ya?
Sıpıtıp at helbiyo.
Pardon?
Sıptı ve. La patlayıcık sıptı versene.
Spitifi ne ya?
Kaçın la kaçın potu pot patlayıcık.
Ne dediğini anlamayan şaşkın 300 Çorumlu alık alık birbirine bakar, bomba patlar. Aha tek düşmanla karşılaşmadan telef olduk hadi.
Düşmün karşı dağın ağnacından ağrı buraya geliyor.
Düşman karşı dağın yamacından üzerimize doğru geliyor.
Dıbıdah gidiyor, düşmünü ergap gibi sokuyor.
Çabucak gidiyoruz. Düşmanı akrep gibi sokup geliyoruz.
Hadi göreyim sizi ergap gibi sokucun düşmünü. Dinletmeyin hiçbiriciğini.
Hadi göreyim sizi. Düşmanı akrep gibi sokun. Hiçbirini sağ bırakmayın.
Savaştan sonra karpuzu Allah, yarak da yiyek la.
Savaş bitince karpuz keselim de yiyelim.
Devrem, devrem biz inceden tuttuk bile devrem, devrem.
İstediğim eri.
Ve kendilerinden 5 kat kalabalık düşmanla çatışan 300 Çorumlu büyük bir kahramanlık gösterir.
Daş yok mu la daş daş? La daş.
Rahat ne lan? La o yana değil. Bu yana.
La savaşı kaybediyor. Üstüme elentiler geliyor.
Lan! Savaşı kaybediyoruz. Ben fena oluyorum.
Abarı. Potupot atın la, düşmüne potupot atın. La niye potupot atmıyorsunuz? Mahsus mu ediyorsunuz?
Lan niye bomba atmıyorsunuz? Mahsus mu yapıyorsunuz?
O gün 300 Çorumlu maalesef son Çorumlu'ya kadar ölür ve savaş kaybolur. Kayseri komutan bir bütün gün kuşgönü pastırmayı ağzına sokarak intihar eder. 300 Çorumlu tutmayınca 300 Lüleburgazlı, 300 Domalanlı, 300 Digorlu, 300 Artvinli denenir. Hiçbirinden verim alınamaz. En son 300 Spartalı varlık gösterince onların adı tarihe geçer. 300 Çorum'dan geriye antik kazılarda ortaya çıkan bir yazıt kalır. Çorumluyuz, kızlardan biz sorumluyuz ella.
Aragaz.